Sonra gelecek bir peygamberi müjdeliyordu Hazreti İsa. Saf suresinde bir ayet. Hazreti İsa'nın kendisinden sonra Ahmet ismiyle gelen bir peygamberi müjdeleyeceğim. Beş yıl kardeşiniz Kuzey Kıbrıs'ta Lefkoşa Büyükelçiliği'nin hizmetinde bir eğitimciydi. En yakındaki uydu kanalıyla Rum kanallarını da takip ediyordum. Zaman zaman Türkçe'ye altyazılı ya da o kişilerin ağız ifadelerinin Türkçe'ye uymuyor ama çevrildiğini görüyorduk. Bir başpiskopos ne diyor bakın. Altını çizeyim. Onlar nasıl bakıyor İslam dinine görün yani. Şimdi diyor Müslüman kardeşlerimiz aynen alay ediyor. Müslüman kardeşlerimiz diyor buradaki Faraklit'in, Barnabas İncil'indeki Faraklit'in Muhammed olduğunu söylerler. Hayır diyor, bu Muhammed değil, ölümsüz ruhtur. Muhammed de ölümlüydü diyor yani. Alay ediyor. Geçenki derslerimizde bir Yahudinin Tevrat'ta beş defa Hazreti Muhammed'in geleceğiyle ilgili alametleri okuduğunu ve Tevrat'ın beş sayfasını yırttığını, yırta yırta artık ilerlediğinde ya bu Muhammed de kim diye araştırdığını ve Muhammed'in Medine'de yaşadığını tespit ettiğini, Medine'ye gittiğinde oradaki insanların ağladığını, niye ağlıyorsunuz dediğinde, yani onların mâten nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme kable yevmeyn, iki gün önce Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti dediğini ve Yahudinin ağlamaya başladığını, Yahudi gidip ya bu Muhammed de kim, onu bir göreyim, bunun evsafını bizzat kendisinden, zatından bir okuyayım diyerek Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yaşadığı, şu anda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın da metfun olduğu Medine'ye gidiyordu.